Gençler hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler başlıktan gördün. Sadece ekstra olarak şunu söyleyeyim. Bugünkü videomuz, bugünkü testimiz orta seviyedeki son testimiz. Bundan sonra LGS testlerini çözeceğiz. Örnek soru niteliğinde olacak güzel sorulardır. Biz zaman kaybetmeyelim, videomuza geçelim. Sorularımız güzel güzel arkadaşlar. Zaman kaybetmiyorum, başladım. Soru 1. Öğretmen kare şeklindeki bir kartonun köşelerinden kenar uzunlukları x eksi 2 ve x artı 2 olan 4 eş dikdörtgen keserek taralı alanı elde ediyor. Taralı alan 241 eksi 4x kare olduğuna göre kartonun başlangıçtaki bir kenar uzunluğu nedir diye sormuş. Şöyle yapalım. X eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımını artık hepimiz biliyoruz. X'in karesi eksi 4. 2 kare farkı özdeşliği. Bundan 4 tane olduğuna göre bunu 4 ile çarpıyorum. X kareyi 4 ile çarptığımda 4x kare yapar. 4 ile eksi 4'ü çarptığımda eksi 16 yapar. Pembe yeri de zaten bana soru söylemiş. 241 eksi 4x diyor. Onu da yazıyorum. 241 eksi 4x kare. Başlangıçtakini soruyor arkadaşlar bir kenar uzunluğun. O yüzden ben toplam alanı bulacağım. Bulduğum 4x kare eksi 16 ile de toplayınca ne çıkacak? Bakın 4x kareler birbirini götürüyor. 241 ile de eksi 16'yı toplayınca 225 yapıyor. Demek ki arkadaşlar bu karenin başlangıçtaki alanı 225'miş. Ne ile neyin çarpımı 225? 15 ile 15'in demek ki bir kenar uzunluğu A şıkkı 15 oldu. Şimdi ikinci soru. Aşağıdaki tabloda bir marketteki A ve B ürünlerinin alış ve satış fiyatları ile markette bu ürünlerden kaçar tane satıldığı cebirsel ifadelerle gösterilmiştir. Alış, satış ve satılan adet. Bu ürünlerin satışından elde edilen toplam kar miktarı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi kar bulmak istiyorsam şöyle yapmalıyım. Satış fiyatından alışı çıkarmalıyım ki bir üründen elde ettiğim karı bulmalıyım. En sonunda bunları satılan adetle çarparsam o üründen ne kadar kar ettiğimi bulurum. Yani 5'ten x'i çıkartacağım. A ürünü için çıkardım. Sonra da bunu ne yapacağım? X artı 5 ile çarpacağım. Ben onu şöyle yerlerini değiştirerek yazayım. 5 artı x şeklinde kafamız karışmasın. B'de ise bakın şu 3'ü bir içeri dağıtalım önce. Şuranın satış fiyatını yapıyorum. 3 ile x'i çarptığımda 3x, 3 ile 1'i çarptığımda artı 3. Karı bulmak için ne yapıyordum? Satıştan alışı çıkartıyordum. 3x'ten bir tane x çıkınca 2x kalır. Artı 3'ten artı 2 çıkınca artı 1 kalır. Bu bir tanesinden elde ettiğim kar. Yalnız 2x eksi 1 tane satmışım. Oraya da 2x eksi 1 yazıyorum. Toplam karı bulmak için ne yapacağım? A ürününden elde ettiğim karla B ürünlerinden elde ettiğim karları bulup toplayacağım. 5 eksi x de 5 artı x 2 kare farkıdır. 5 kere 5 25 eksi x kare yapar.
2x artı 1 2x eksi 1 de 2 kare farkıdır. Çarptığımda 4x kare eksi 1 yapmış olur. Bunları toplayınca cevap çıkacak. Bakın 4 tane x kare ile bir tane eksi x kareyi topladığımda 3x kare yapar. 25'te de eksi 1'i topladığımda artı 24 yapar. Şimdi ne yapıyorum? Yok şıklarda bu. 3 parantezini alıyorum. Buradan x kare geldi. 24'ü 3 parantezini aldığımda 8 gelir. Demek ki cevap 3 parantezinde x kare artı 8 ile D seçeneği oldu. Bu soruyu da böylece bitirmiş olduk. Biz 3. soruya geçelim. Çok yerim yok. O yüzden şu üst tarafı hemen siliyorum. Çünkü üst tarafa soruyu çözeceğim. Şimdi A'nın karesi artı B'nin karesi 13'müş. A artı B'nin karesi de 25'miş. A çarpı B nedir diyor. Ben sana ne demiştim? Bu tarz sorularda her zaman A artı B'yi yaz ve karesini al. Neydi bu? Bunun karesini alıyorsam bu nasıl açılıyordu? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şimdi diyor ki A kare artı B kare gördüğün yere 13 yaz. Şurası 13'müş arkadaşlar. Direkt A artı B'nin karesini de 25 olarak vermiş. A artı B'nin karesini de 25 olarak vermiş, eşittir. Ya 13 ile 2AB'yi toplayınca 25 yapıyormuş. Demek ki 2AB 12 olur. 2 tane AB 12 ise bir tane AB'de ne olur? 6 olur. Bana bir tane AB'yi soruyor. Demek ki cevabım D şıkkı 6. Şimdi dördüncü soru. Aşağıda çevre uzunluğu verilen kare şeklindeki halının satışını yapan Mert, halının alanını hesaplarken kenar uzunluğu yanlışlıkla x artı 2 metre olarak almıştır. Çevre uzunluğumuz 4x artı 4'müş. Halının metrekare fiyatı 10 TL olduğuna göre Mert halının fiyatını kaç lira fazla hesaplamıştır diye soruyor. Tamam. Şöyle yapacağız. Çevre uzunluğu 4x artı 4 olduğuna göre arkadaşlar 4'e böldüğümde bir kenar uzunluğu buranın x artı 1 olur. Yalnız Mert burayı x artı 2 olarak hesaplamış. Önce Mert'in ne kadar metrekaresini fazla bulduğunu bulalım. Eğer x artı 2 olarak hesaplarsam x artı 2'nin karesini buluyorum. Neydi? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. 4x kare artı 4x artı 4. Bu Mert'in alanı. Bir de gerçek olan var arkadaşlar. Gerçek olan ne? Aslında doğru uzunluk x artı 1'in karesi. Buradan ne gelecek? X kare artı 2x artı 1 gelecek. Tamam. Şunu şöyle yukarı alayım. Tamam. Peki Mert ne kadar yanlış hesaplamış? Çıkartalım, farkı bulalım. X kareler birbirini götürdü. 4x'ten 2x çıktığında 2x kalır. 4'ten 1 çıktığında da 3 kalır. Demek ki arkadaşlar Mert aslında bunu 2x artı 3 metrekare olması gerekenden fazla ölçmüş. Metrekare uzunluğu da pardon metrekarenin fiyatı da 10 TL idi. Ben bunu 10 ile çarparsam Mert'in ne kadar fazla TL bulduğunu hesaplamış olurum. 10 parantezinde 2x artı 3 ile cevabım A şıkkı olur.
Şimdi 5. soru. Ben bu sorularla ilk karşılaştığımda sizin yaşınızdayken böyle 41'in karesini alıyordum. 39'un karesini alıyordum falan. Sonradan öğrendim. Bu tarz bir soru görüyorsanız arkadaşlar bu işlemleri yapmayacaksın. Hani şunu diyeceksin. Ya kesin bu soruda bir kısa yol var. Ben ne yapmalıyım diye. Bak burada bir sayının karesini almış, bir sayının karesini almış, çıkarmış. Bu ne demek aslında? 2 kare farkı özelliği, özdeşliği. Burada bak ne yapmış? Bir sayının karesini almış, bir sayıyla bir sayıyı çarpıp iki katını almış ve bir sayının karesini almış. Burada neydi? A eksi B'nin karesi şeklinde açılıyordu ya. Bu da oydu. Şimdi ben bunları bir sileyim. Bakın 41'in karesi eksi 39'un karesi nasıl açılır? Bir eksili, bir de artılı. Karışmasın diye de parantezlerimi koydum. Bölü. Bakın birinci sayım 41, ikinci sayım 39. Birinci sayıyla ikinci sayıyı çarpıp kare ikinci iki katını almış. Başında da eksi var. O zaman bunu da şöyle yazabilirim aslında. 41 eksi 39'un karesi. Bu kareyi de şöyle yazayım. İşleri daha da kolaylaştırayım. İki tane olduğu için bir tane daha aynısından yazıyorum. 41 eksi 39. Niye böyle yazdım? Bakın. Üstteki 41 eksi 39 ile alttaki 41 eksi 39 birbirini götürür. 41 ile 39'u topladığımda 80 yapar. 41'den 39'u çıkardığımda 2 kalır. 80'i 2'ye böldüğümde de C şıkkı 40'ı elde ederim. Bu tarz bir soru görüyorsan lütfen bu işlemleri yapmadan önce de bir düşün. Ya bu kısa yolu kesin var de ne yapmam gerekiyor diye düşündükten sonra çok daha kolay bir şekilde soruyu çözeceksin. İki karenin alanları farkı 216. Karemin bir kenar uzunluğu x, diğer karemin bir kenar uzunluğu y olsun. Alanları dediği için x kare eksi y'nin karesi 216 olur. Bu nasıl açılır arkadaşlar? X eksi y çarpı x artı y. X eksi y ile x artı y'nin çarpımı 216'ymış. Bu tamam. Kenar uzunlukları toplamı da 18'miş. Kenar uzunlukları x ve y idi. Demek ki bunların toplamları da 18'miş. Zaten burada 18 yazıyor. O zaman soru şu. 216'yı elde etmek için 18'i neyle çarpmalıyım? 12 ile. Demek ki arkadaşlar bu iki kenarın farkı da 12'ymiş. Soru ne soruyor? Buna göre bu iki karenin çevre uzunlukları farkı. Peki bunun çevresi ne? Bir kenarı x ise 4x. Bununki ne o zaman? 4y. Yani bana fark dediğine göre aslında soru şunu soruyor. 4x eksi 4y'yi. X eksi y'yi 12 buldum ya. Bu 4 ile çarpılmış halleri bakın. O zaman 12'yi de 4 ile çarptığımda 48'i yani C şıkkını elde ediyorum. 7. soru. Aşağıda verilen KLMN dikdörtgensel bölgesinin alanı metrekare cinsinden 4x kare eksi 25. Şimdi arkadaşlar 4x kare eksi 25 nasıl açılır? 2x eksi 5, 2x artı 5 şeklinde. Şurası daha uzun olduğu için ben buraya 2x artı 5, şuraya da 2x eksi 5 demeyi tercih ediyorum. Şunları da tekrardan sileyim.
Cebirsel ifadesine eşittir. PAR doğrusaldır. Buna göre A merkezli dairenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Pi yerine 3 al diyor. Şimdi şuranın uzunluğu 3. Şuranın uzunluğu 4. Toplam 7 yapar. O zaman sağ tarafa çözeyim. 2x artı 5'ten 7'yi çıkartırsam geriye 2x eksi 2 kalır. Demek ki şu tırtıklı olarak yazdığım yer 2x eksi 2'ymiş. Ben alan bulmak istiyorsam yarıçap bulmalıydım. 7. sınıf bilgisi hatırla. O zaman bunu 2'ye bölüyorum. 2x 2'ye böldüm. X eksi 2'yi 2'ye böldüm. Eksi 1. Demek ki arkadaşlar benim yarıçapım x eksi 1'miş. Şimdi gelelim alan bulmaya. Alan nasıl bulunuyordu? Formül neydi? Pi r kare. Pi yerine 3 yaz diyor. Yazdım. R'de x eksi 1 olduğu için x eksi 1'in karesini alıyorum. İşlem önceliği kurallarına göre biliyorsun önce üslü ifade halledilir. Neydi kural? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Yazdım. Önündeki 3'ü de sırasıyla şimdi buna, buna ve buraya dağıtıyorum. 3 ile x kareyi çarparsam 3x kare, 3 ile eksi 2x'i çarparsam eksi 6x, 3 ile artı 1'i çarparsam da artı 3. Yani 3x kare eksi 6x artı 3 ile cevabım A seçeneği oldu. Güzel bir soru, istersen bir daha dinle. Biz gelelim 8. sorumuza. Kenar uzunluğu B birim olan kare şeklindeki bir kartondan kenar uzunluğu A birim olan kare çıkarılıyor diyor. Hep çözdüğümüz soru arkadaşlar. Tamamının alanı ne? B kare. Bunun alanı ne? A kare. B kare eksi A kare nasıl açılır? B eksi A, B artı A. Çok üzerinde durmuyorum. B'yi işaretleyip geçtim. 3x artı 7, 4x eksi 2 işleminin sonucunda cebirsel ifadesinde x'in katsayısı nedir diyor. Yapalım. 3x ile 4x'i çarptığımda 12x kare. 3x ile eksi 2'yi çarptığımda eksi 6x. Artı 7 ile 4x'i çarptığımda artı 28x. Artı 7 ile eksi 2'yi çarptığımda eksi 14 olur. Benzer terimleri kendi arasında topluyorum. Eksi 6x ile artı 28x'i topladığımda artı 22x yapar. Eksi 14'ü yazdım. Bana diyor ki x'in katsayısı ne? X'in önünde ne var? Artı 22. C'yi işaretledim. Soru 10. Aşağıda ölçüleri verilen kartonun yüzüne 2 santim genişliğinde bant yapıştırılmıştır. Geriye kalan kısımların toplamı nedir diye soruyor. Bu da basit arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu burası 2, burası da 2'ymiş ya. Bu ikisini de 2'yi sileyim buradan. Demek ki şu mavi yerin toplam uzunluğu 3x olur. Burası da 4x. 3x ile 4x'i çarparsam 12x kare cevabım D şıkkı olur. İlk tamamını bulup şurayı çıkaracaktım ama biraz zahmetli olacakmış. Hiç gerek yokmuş. Daha basit yolla hallettik.
Şimdi geldik en güzel sorulardan bir tanesine. Küp şeklindeki bir hediye kutusunun sadece iki yüzüne şekildeki gibi kırmızı şerit yapıştırılmıştır. Buna göre şeritli bölgenin dışında alanı veren ifade nedir diye soruyor. Arkadaşlar çok iyi dinleyin. Küp olduğu için bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olmalı ve küpün bir uzunluğu da B olarak verilmiş. O zaman bir tanesinin alanını bulmak için ne yapacağım? B ile B'yi çarpacağım. B kare diyeceğim. 6 tane yüz olduğu için 6B kare diyorum. Bana diyor ki şeritli bölgenin dışında. Yani bu şeritleri bulacağım, çıkartacağım. Bir kere cevap 6B kareden bir şey çıkacak diye yapılacak. Yani A şıkkı olma ihtimali çok yüksek. Diğerleri 6B kare ile başlamıyor çünkü. Biz yine de soruyu çözelim. Şimdi çok iyi dinliyorsun. Bak şuranın kırmızıyla gösterdiğim yerin alanı neydi? B ile B'nin çarpımı B kare. Şöyle farklı renkle göstereyim orayı daha iyi anla. Bak ne yapmış şu çizdiğim çizgi? Tam 2'ye bölmüş. O zaman ben de 2'ye bölüyorum. B kare bölü 2. Burayı tamam. Aslında şunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şuranın alanını buluyorum ki buldum. B'nin karesi bölü 2'ymiş. Tamam. Sonra bir de ne yapacağım biliyor musun? Şurayı bulacağım. Şöyle karalayayım bak orayı da. Şurayı bulacağım. Çıkartınca zaten geriye pembe yer kalmış olacak. Derdim bu, amacım bu. Bununla uğraşıyorum. Şimdi bir de ne yapıyorum biliyor musun? Yarısını şu yeşille çizdiğim yeri. Ne buldum? B kare bölü 2 buldum. Şimdi bak hatta bir de maviyle çizeyim ki daha iyi anla. Bu maviyle çizdiğim yeri bulmaya çalışıyorum. Tamam. Toplam uzunluğum neydi? B'ydi. Şurası da A'ydı. O zaman buraya ne kaldı? B eksi A. Buraya da o zaman B eksi A kaldı. Üçgen formülü neydi arkadaşlar? B eksi A ile B eksi A'yı çarp 2'ye böl. B eksi A'nın karesini bulup 2'ye böl diyor. Tamam. Bunları da birbirinden çıkartınca pembe yeri bulmuş olacağım. Buradaki pembeyi bulunca buradaki pembeyi de bulmuş olacağım. Yani 2 ile çarpmam yeterli. Yani şu işlemleri yaparsam soruyu çözeceğim. Şimdi biraz zahmetli olacak tabii, farkındasın sen de. Şunu aynen yazıyorum. B'nin karesi bölü 2 eksi. Bu nedir arkadaşlar? Birincinin karesi B kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2AB. İkincinin karesi artı A'nın karesi. Bölü 2 da formülden var. Tamam. Hatta şöyle de yapabilirim bakın. Bunu birleştiriyorum. Bu 2'yi sildim. Ortak payda olsun. Buradaki eksiği ne yapıyordum unutma. Hepsini bir buna, bir buna, bir buna dağıtıyorum.
Baştaki b kareyi tekrar yazdım. B'nin karesi. Eksi b kare oldu. Eksi ile eksiyi çarpınca artı 2ab oldu. Eksi ile artıyı çarpınca eksi a'nın karesi oldu. Demiştim ya sana buradakini bulunca 2 ile çarpacaktım diye. Alttaki bölü 2'yi o yüzden siliyorum. 2 ile çarptığımda alttaki 2 üstteki 2'yi götürür mantığını düşün. B'nin kareleri birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşım? 2ab eksi a'nın karesi. Demek ki bu iki pembe yerin toplamı neymiş? 2ab eksi a'nın karesiymiş. Tamam mı? Tamam. Başlangıçtaki alan neydi? 6b'nin karesiydi. Yani 2ab eksi a'nın karesini çıkardığımda soruyu çözmüş olacağım. Burada dikkat etmen gereken şey bu eksiği tekrardan buna ve buna dağıtmak olacak. Ne yapıyorsun? 6b kare, bak A şıkkına 6b kare. Eksiği dağıttığımda eksi 2ab. Eksiği dağıttığımda eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için artı a kare. Cevabım A seçeneği oldu. Çok güzel bir soru. Yanlış hatırlamıyorsam ilk seneki LGS'de çıktı ya da örnek soru olarak yayınlanmıştı. Şu an tam hatırlayamıyorum. Yanlış olmasın. O yüzden bu soruyu çok güzel, çok iyi anla. LGS örneği için aslında çok hoş bir soru olmuş. Büyük ihtimal buna benzer bir soru bir daha vardır. İlerleyen sınırları zorlayan test bölümlerimizde zor konularda. Orada detaylı bir şekilde bakarız. Son sorudan sonra derin bir nefes aldım. Son soru neydi öyle ya? Tekrar dinle istiyorsan çok güzel soru. Videoyu bitirmiş olduk. Orta testleri de bitirmiş olduk. Bundan sonra sınırları zorlayan Günay Yayınlarındaki Zoom serisindeki testleri çözeceğiz. Örnek niteliğinde olsun diye çözüyorum. Konuyu anlattım. Boş bırakmayalım diye. Günay Yayınları da sağ olsun desteğiyle bizim yanımızda. 15 tatil geliyor biliyorsun. 15-20 günlük. Lütfen orayı çok iyi değerlendir. Zaman kaybetme. Ben yine fırsat buldukça 15 tatilde sana tekrar videosu çekmeye çalışırım ama sen elinden geldiği kadar soru çözümleri yapmaya devam et. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoları kaçırma. Çünkü onlar en güzel olanları. Biliyorsun zor testler direkt sınava yönelik testlerdir. Çok uzatmayalım. Bay bay.